Sen dilimden dökülenlere bakma yar. Dinle, bak yüreğim ne diyor sana. Duyuyor musun? Gözlerime bak, ne söylediklerini anlıyor musun? Duy artık kalbimin haykırışlarını. Susmalarımda söylediklerimi anla artık. Kelimeler tükendi dediğimde aslında tükenenin cesaretim olduğunu gör artık. Seven sevdiğini söylemekten korkar mı? Korkuyor musun yar? İçimde tortulandı bu sevda. Eskidikçe yenilendi. Saklamaya çalıştıkça var olduğu daha da belirginleşti. Söylemeyeyim diyorum, susuyorum, kızıyorum. Ama dökülüyor kelimeler içimden. Seni seviyorum yar. Hani demiştin ya, sana asla yalan söylemem diye. Sana ilk kez yalan söyledim. Gelme istemem dedim. Yalandı yar, yalandı. Gel artık, gel ki yokluğuna tahammülüm kalmadı. Mecalim kalmadı. Dön gel artık yar.
Yüreğimde bir sızı var, ağlıyorum bu gece ben. Sensiz geçen acı yıllar, gözümde yaş, aklımda sen. Ölüyorum, gel kurtar yar. Sensiz dünyalar bana dar. Bir yanım su, bir yanım kar. Hem boğuldum hem dondum yar. Ölüyorum, gel kurtar yar. Sensiz dünyalar bana dar. Bir yanım su, bir yanım kar. Hem boğuldum hem dondum yar. Bir yanım su, bir yanım kar. Hem boğuldum hem dondum yar.
Yeter artık bu çileler, bitsin artık acı günler. Gözlerinde gülücükler, ellerinde karanfiller. Ölüyorum gel kurtar yar, sensiz dünyalar bana dar. Bir yanım su, bir yanım kar, hem boğuldum hem dondum yar. Ölüyorum gel kurtar yar, sensiz dünyalar bana dar. Bir yanım su, bir yanım kar, hem boğuldum hem dondum yar. Bir yanım su, bir yanım kar, hem boğuldum hem dondum yar. Ölüyorum gel kurtar yar, sensiz dünyalar bana dar. Bir yanım su, bir yanım kar, hem boğuldum hem dondum yar. Bir yanım su, bir yanım kar, hem boğuldum hem dondum yar. Ölüyorum gel kurtar yar, sensiz dünya.